Merhaba arkadaşlar, bu sefer size bir kart numarası öğreteceğim. Yapacağım ilk başta. Arkadaşlar bu numarayı bu arada yani bir de hareket öğreteceğim. Bundan sonra. Yani bu video bugün atarım. Bakın şu hareket. Bu kart düştü şimdi. Neyse ben numarayı yapayım. Bu numara için bilmeniz gereken bir şey var. Onu da öğreteceğim zaten. Şimdi bir tane kart seçtiriyor seyirci. Mesela seyirci ne bileyim bunu seçtim. Neymiş? Tabii siz seyirciyi göstermeyecek. Karavale. Şu şekilde geçelim. Ben bu hareketi de öğretmiştim. Mesela bir dakika. Öğretmiştim. Bunu da kullanabilirsiniz. Mesela burada durun dediğim. Tutuyoruz. Şimdi şu şekil bir desteği kesiyoruz. Ve bir kere bir karıştırma yapacağız. Ama o karıştırmayı yapmayacağım çünkü onu öğretmedim. Şimdi arkadaşlar küçük bir hamleyle bu kart bir anda elimize gelecek. O zaman hemen nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen öğretiyorum. İlk başta şu şekilde bir tane kart seçtiriyor seyirci. Şu şekil falan açabilirsiniz. Mesela seyirci ne bileyim şunu seçti. Karo 6. Biraz odak bozuldu. Bir dakika. Odakla. Odakla. Tamam. Şimdi karo 6'yı şu şekilde ortaya koyarken şöyle bakın, şu şekilde ortaya koyarken şu şekilde bastırıyoruz. Yani şurada boşluk elde etmiş oluyoruz. Bakın karo 6 gitti. Maçavale. Şu şekil koyuyor, şu şekil koyuyoruz ya. Ortaya koyarken şu şekilde bastırıyoruz. O yüzden üst kısım havaya kalkıyor. Sonra şuraya serçe parmağımızı tutuyoruz. Sonra arkadaşlar desteği alırken en alta koymamız lazım seyircinin kartını. Kart burada ya. Şu iki kartı alıyoruz beraberinde. Yani seyircinin kartıyla alınıyor ama göstermiyoruz. Şu şekil ya. Şöyle. Şöyle. Masa yoksa elinizde. Kart en altta. Şimdi geldik güzel kısmı. Şu sahte karıştırmayı öğretirsem büyük ihtimalle de öğreteceğim. Bunu da yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Bakın maşallah hala altta. Arkadaşlar şimdi bakın burada yapmamız gereken hareket şu. Şu şekil kartın çıkmasını istiyoruz. Onu da yapmak için şimdi destede en alttaki kart tutuş pozisyonumuz böyle. Şu şekilde geçerken kartları en alttaki kartta duracağız. Şu. Sonra şu baş parmağıyla yana kavrayacağız biraz. Yani şu elimiz kapattığı için şu. Sonrası çok basit. Zaten elimizi buraya getiriyoruz. Burada boşluk var ya. Şurası boşluk ya. Elimizi şuraya getiriyoruz. Elimizi buraya koyduk. Sonra da öne itince geri geliyor. Bakın.
Şöyle altta şöyle şunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela kartı hemen hop şu şekil yaptınız. Hop bir tane öne itersiniz. Sonra arkadaşlar elinizi yan bir şekilde getirip yan getirdiğiniz tak vurursunuz. O zaman arkadaşlar bugünkü numara da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.